Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal AYT Soru Bankası'nın konu anlatımı ve soru çözümleriyle karşınızdayım sevgili arkadaşım. Şu an kitabımızda 260 ve 261 numaralı sayfada kazanım testi 7'nin çözümlerini yapacağız. Burada 0 bölü 0 belirsizlik durumlarını göreceğiz limit konusunda sevgili arkadaşım. Şimdi birinci sorudan itibaren çözümlere başlamadan önce kanalı destekleyen arkadaşlara gerçekten teşekkür ederim. Sağ olun canlar, iyi ki varsınız. Peki şimdi gelelim birinci soruya. Şimdi arkadaşım burada ilk önce ne yapıyoruz? 4 yazıyoruz değil mi? Limit bulurken. Şimdi x yerine 4 yazdığım zaman 0 bölü 0 belirsizliği geldi. O zaman ne yapıyorum şimdi ben? X eksi 4'ü 2 kare farkı yapmam lazım. Şimdi 2 kare farkı yaptığım zaman kök x eksi 2 çarpı kök x artı 2 demem lazım buraya. Şimdi bölü alt tarafta kök x eksi 2 var değil mi? Yukarıdakini nasıl iki kare farkı yaptık? İşte kök x ne? Kök x'in karesi x'i veriyor. 2'nin karesi 4'ü veriyor. Ondan dolayı. Şimdi bu kök x eksi 2'leri sadeleştirdim. Sadeleştirdiğim zaman kalan ifadeyi yazıyorum. Limit x 4'e giderken kök x artı 2 kaldı. O zaman x yerine 4 yazarsam kök 4 2'dir. 2 2 daha 4 yaptı. Sorumun cevabı buradan C seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Gelelim ikinci soruya. Limit x 1'e giderken kök içerisinde x artı 8 eksi 3 bölü x eksi 1 var aşağıda. Şimdi x yerine 1 yazdığım zaman yukarısı 0 oldu, aşağısı da 0 oldu. Yani 0 bölü 0 belirsizliği geldi. O zaman ben bu yukarıdaki ifadeyi eşlenikle çarpmam gerekiyor sevgili arkadaşım. Nasıl? Şundan dolayı, yani eğer ben bunu eşleniğiyle çarparsam, kökten çıkartırsam alt taraftakiyle sadeleştirebilirim. Şimdi bunun eşleniği kök içinde x artı 8 aynen kalıyor. Artı 3 yazıyorum buraya. Bölü eşlenik olduğu için alt tarafı da çarpacağım. X artı 8 artı 3 olacak sevgili arkadaşım. Peki şimdi iki kare farkı yaparsam a eksi b çarpı a artı b neydi? A kare eksi b kare. Yani bunları çarparken kök içinde x artı 8'in karesini alıyorum. X artı 8 oldu. Eksi diyorum 3'ün karesi buradan da 9 geldi. Bölü alt tarafta olanları yazıyorum. Şimdi alt tarafta bir x eksi 1 vardı. Bir de bizim o yukarıyı çarparken ki kullandığımız kök içinde x artı 8 artı 3 var sevgili arkadaşım. Şimdi onu da şöyle yazalım. Kök içerisinde x artı 8 artı 3. Şimdi bunu bir daha düzenleyelim. Ne oldu? Buraya tabii başında da ne var? Limit var. Limit nereye giderken? X1'e giderken. Son halimiz şu oldu. Limit x 1'e giderken yukarıda x eksi 1 oldu. Bölü aşağıda x eksi 1 var. Çarpı bir de kök içerisinde x artı 8 artı 3 var. X artı 8 artı 3. Şimdi bu x eksi 1'ler ne oldu? Gitti. Burada 1 kaldı. O zaman diyorum ki limit nereye giderken? X 1'e giderken 1 bölü kök içerisinde x artı 8 artı 3 kaldı. Şimdi x yerine 1 yazalım. 1 yazdığım zaman burası kök 9 3. 3 ile de toplayınca 6. Yani sorumun cevabı buradan 1 bölü 6 E şıkkı oldu sevgili arkadaşım.
Peki üçüncü soruya geçelim. Şimdi üçüncü soruda a bir gerçel sayı olmak üzere limit x 2'ye giderken fx bölü x eksi 2'nin eşitinin a olduğunu veriyor. Yani ne demek istiyor biliyor musun? Şunu demek istiyor. X yerine 2 yazarsam normalde yukarısı eğer fx sayı gelseydi, 0 haricinde bir sayı gelseydi alt tarafta 0 olacağı için sayı bölü 0 tanımsız olurdu. Ama diyor ki bana reel sayı. Bunu iki konu anlatımı öncesinde orada da özellikler kısmında bahsetmiştik. Ne olması lazım arkadaşım o zaman? Demek ki üstünde ben 2 yazdığımda 0'a eşit olacak ki ben 0 bölü 0 belirsizliği yapıp sadeleştirme yapayım. Buradan çıkaracağımız yorum bu. F2 0'mış sevgili arkadaşım. O zaman götürüp yerine yazıyorum şimdi. Yerine yazdığım zaman limit nereye giderken? X 2'ye giderken. Şimdi x çarpı burada ne var? Fx var. Bölü. Şimdi alt tarafı çarpanlara ayırıyorum. Şimdi çarpanlara ayırdığım zaman sevgili arkadaşım burada ne var şimdi? Çarpımları eksi 12, toplamları 4 yapacak. Yani 6'ya eksi 2 diyebilirim. O zaman alt taraf x eksi 2 çarpı x artı 6 oluyor. Peki şimdi arkadaşım biz bunu bize verilen bir ifade vardı yukarıda. Bunun limitinin a olduğunu söylüyordu değil mi? Peki o zaman biz şöyle yapsak. Evet ben bunu parçalı bir şekilde yazabilirim. Yani ne demek istiyorum? Limit x 2'ye giderken fx bölü x eksi 2 şeklinde yazıp çarpı geri kalanları ayrı yazabilirim. Yani limit x 2'ye giderken geriye kalanlar neydi? X bölü x artı 6 diye yazabilirim. Şimdi az önce konuştuk, dedik ki f2 sıfırdı. 0 bölü 0 belirsizliği geliyordu. O zaman ben direkt hiç o belirsizliklere bulaşmadan şuradan bana bir şey vermişti. Demişti ki sorunun başında x 2'ye giderken fx bölü x eksi 2 ifadesinin a'ya eşit olduğunu vermişti. O zaman demek ki burası a'ymış. Şimdi 2 yazarsam diğer tarafta da burada 2 yazarsam 2 bölü 8'den ne geliyor? 1 bölü 4 geliyor. O zaman sorunun cevabı ne oldu? A bölü 4 oldu sevgili arkadaşım. Cevap buradan B seçeneği geliyor. Şimdi bu tarz sorularda dikkat edersen özellik kısmında da bunlardan bahsetmiştik. İki fonksiyonun çarpımının limitini alırken ayrı ayrı limitlerini alıp çarpabiliyorduk. Ve özellikle burada işte bazı soru tiplerinde kesinlikle bunları yazmamız lazım. F2 0 olacak ki 0 bölü 0 belirsizliği olacak. Ondan sonra işte sorunun çözümünde bize destek oluyor. Peki geçiyorum şimdi diğer soruya. Şimdi gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunu vermiş bize. Buna göre 2'nin solundaki limit değerini istiyor bizden. Peki sevgili arkadaşım biz şöyle yazalım. Limit x 2'nin soluna giderken yukarısı x kare eksi 4 bölü alt tarafta da mutlak değer x eksi 2 var. Şimdi biz burada 2'nin soluna bakacağımız için mutlak değer fonksiyonlarında önce fonksiyonu dışarıya çıkart. Ondan sonra limit al.
Şimdi ben şöyle diyeceğim. Limit x 2'nin soluna giderken burada yukarısını 2 kare farkı yapsam x eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde bölü. Şimdi mutlak değer önemli. 2'nin solu ne demek? 2'den küçük bir ifade. Eğer ben buraya x gördüğüm yere 2'den küçük bir ifade yazarsam, yani şunu demek istiyorum. Mutlak değer x eksi 2'de eğer ben x yerine 2'nin solunu yazıyorsam bu mutlak değerin içi negatif olur arkadaşım. Tamam mı? 2'den küçük bir ifade yazıyorum çünkü. O zaman bu negatif oluyorsa dışarıya eksi alarak çıkar. Yani eksiyle çarparız, dışarıya çıkartırız. O zaman ne oldu? Eksi x artı 2 oldu burası. Yani alt tarafta eksi x artı 2 ve ben bunu eksi parantezine alırsam x eksi 2 olur. Eksi parantezinde x eksi 2 yazıyorum mutlak değerin yerine. Şimdi evet, sadeleştirmelerimizi yaptık. X yerine de 2'nin solu diyor ama hani bitti, orada yazabilecek bir şey kalmadı. Onun için x yerine 2 yazıyorum. 2 yazdığım zaman burası 4 bölü eksi 1 oldu. Sorunun cevabı buradan eksi 4 geldi. A seçeneği oldu sevgili arkadaşım. Evet, 5. sorudayız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu fx eşittir x kare eksi 4x artı 4 biçimde tanımlanıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri bir gerçel sayıya eşittir diyor bize. Şimdi arkadaşım birinci öncülden başlayacağım. Şimdi şuradan çözelim. Şimdi diyeceğim ki limit nereye giderken? X 2'ye giderken. Şimdi dikkat eder misin? Burada zaten fx fonksiyonu bir tam kare fonksiyon değil mi? Neyin tam karesi? X eksi 2'nin tam karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi yaparsam x eksi 2'nin karesi olduğunu görürsün ya da çarpanları ayırarak. Şimdi ben o zaman şöyle yapıyorum. X eksi 2 bölü fx. Fx gördüğüm yere ne yazacağım? X eksi 2'nin parantez karesi yazacağım. Peki bunları sadeleştirdim şimdi. X eksi 2 ile x eksi 2'nin karesi gitti. Geriye kalanları yazıyorum. Limit x 2'ye giderken şimdi ne kaldı? 1 bölü x eksi 2 kaldı. Sevgili arkadaşım ben burada x yerine 2 yazarsam ne olur? Burası 0 olur değil mi? Yani sayı bölü 0 olur. Sayı bölü 0 neydi? Tanımsızdı. Onun için bu bir gerçel sayıya eşit olmaz. Çünkü payda 0 oldu. Onun için hangileri bir gerçel sayıya eşit diyor? O zaman 1 olmadı. 1 yanlış oldu. Şimdi ikinciye bakalım. Ne diyor bana? Limit x 2'ye giderken fx. Fx'i yazalım. X eksi 2'nin karesi. Neydi? Aslında x eksi 2 çarpı x eksi 2 idi. Kare olduğu için bölü. Alt tarafı da 2 kare farkından ben x eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde yazsam. Hani 2 kare farkı ya. A kare eksi b kare. O zaman bu x eksi 2'ler gitti. Yukarıda bu kaldı. Şimdi kalanları yazıyorum ben tekrardan. Limit x 2'ye giderken yukarıda ne var? X eksi 2 var. Aşağıda ne var? X artı 2 var. Peki x yerine 2 yazarsam yukarısı ne oldu? 0. 0 bölü 4. 0 bölü sayı 0'dır. O zaman bu tanımlı arkadaşım. Yani bir gerçel sayıya eşit. Hatta bunun sonucu 0'dır. Yani ikincisi oldu. Şimdi üçüncüsüne bakalım.
Diyor ki limit nereye giderken? X 2'ye giderken. X bölü fx. Fx nedir? Fx'i yerine yazalım. X eksi 2'nin karesi. Şimdi ben burada x yerine 2 yazsam ne oluyor? Yukarısı 2, alt taraf 0. Yine ne oldu? Tanımsız oldu. O zaman bu da bir gerçel sayıya eşit olmadı. Hangileri bir gerçel sayı diyor? O zaman yalnız 2 bir gerçel sayıdır sevgili arkadaşım. Gelelim 6. soruya. X gördüğüm yere 2 yaz diyor bana. X yerine 2 yazıyorum. 2 yazarsam 2'nin karesi 4, 0 oldu. 4'ün karesi 16, 0 oldu. 0 bölü 0 belirsizliğimizi gördük. O zaman demek ki çarpanları ayırmaya çalışacağız. O zaman x 2'ye giderken şimdi yukarıda 2 üzeri x eksi 4 var ya, bölü. Bak 4 üzeri x eksi 16 bu 2 üzeri x'in ve 4'ün karesi değil mi? Yani 2 kare farkı. O zaman ben bunu yazarken 2 üzeri x eksi 4 çarpı 2 üzeri x artı 4 formatında yazabilirim. Bunlar gitti. Geriye kalanı yazıyorum şimdi. Limit nereye giderken? X 2'ye giderken. Ne kaldı arkadaşım? 1 bölü 2 üzeri x artı 4 kaldı. Götürüp 2 yazarsam 2'nin karesi 4, 4 ile topladım 8. Sorumun cevabı buradan 1 bölü 8 yani B seçeneği oldu. Peki gelelim 7. soruya. Birden büyük gerçel sayılar kümesi üzerinde bir fonksiyon bu şekilde tanımlanmış. Birin sağında fonksiyon nedir diyor. Arkadaşım biz logaritmanın özelliğinden arada eksi olduğu zaman bunların bölme olduğunu biliyorduk değil mi? O zaman ne oldu şimdi? Logaritma 2 tabanında x kare eksi 1 bölü en son x eksi 1 oldu. Evet, arada eksi varsa bölü şeklindeydi. Peki bunlar iki kare farkından sadeleşir mi? Sadeleşir. Bunları sadeleştirdiğim zaman yukarıda ne kalıyor? X artı 1 kalıyor. O zaman 2 tabanında x artı 1. Şimdi bana diyor ki limit x nereye giderken? 1'in sağına giderken logaritma 2 tabanında x artı 1 diyor arkadaşım. Şimdi 1'in sağını yazarken burada 1 yazabilirim artık. Kritik bir şey kalmadı. Parçalı bir fonksiyon değil. Götürüp yerine 1 yazarım. 1 yazarsam da şöyle oluyor. Logaritma 2 tabanında 2 oluyor. Zaten bu 1'di. O zaman cevabımız buradan C seçeneği oldu. Limitinin değeri. Gelelim 8. soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu aşağıdaki biçimde tanımlanmış. Buna göre diyor ki eksi 2'ye giderken ve 3'e giderken bu limitlerin toplamını bulunuz. Şimdi arkadaşım burada biz şunu düşüneceğiz. Şimdi eksi 2 noktasındaki fonksiyonun değeri nedir? Onu götürüp yerine yazacağım. 3 yazdığımda fonksiyon değeri nedir? Bunları götürüp yerine yazacağım. Şimdi ilk önce diyelim ki limit nereye giderken? İşte x eksi 2'ye giderken. Yukarıda ne var? Yukarıda x kare eksi 4 var, tamam mı? Bölü alt tarafta fx diyor bize. Şimdi eksi 2 noktasında birden küçük değil mi? Evet. O zaman eksi 2 noktasında fonksiyonun alacağı bu. Yani 2x artı 4. O zaman buraya götürüp 2x artı 4 yazacağım.
Şimdi arkadaşım burada eksi 2 yazarsam 0 bölü 0 belirsizliği oluyor. O zaman bu belirsizlikten kurtulmak için ben çarpanlara ayırmam lazım. Yukarıyı x eksi 2 çarpı x artı 2 diye 2 kare farkı yaptım. Bölü alt tarafı da 2 parantezine alınca x artı 2 oldu. İşte şimdi bu x artı 2'leri götürdüğüm zaman o 0 yapan değerler gitmiş olacak. O zaman diyeceğim ki limit nereye giderken x eksi 2'ye giderken yukarısı x eksi 2 bölü aşağısı 2 oldu. O zaman x yerine de eksi 2 yazdığımda burada x yerine götürüp ne yazıyorum? Eksi 2 yazıyorum. Eksi 4 bölü 2 sorumun cevabı eksi 2 oldu. Burada burası için eksi 2, tamam, tamamen sorunun cevabı değil. Şimdi devam ediyorum o zaman diğerine bakalım. Şimdi nereye giderken? Limit x 3'e giderken, limit x 3'e giderken fx bölü x kare eksi 9. Şimdi o zaman arkadaşım burada x kare eksi 9 diyor ya. X kare eksi 9 nerede tanımlı? Ona bakmam lazım benim. Yani fx nerede tanımlı? Ona bakmam lazım. Pardon. X 3'e giderken nerede tanımlı? Burada tanımlı. O zaman x 1'den büyük ya, 3 olduğu için orada tanımlı. O zaman diyeceğim ki arkadaşım işte buradaki fonksiyon 6x eksi 18'miş. İşte yukarıya 6x eksi 18 yazacağım. O zaman şimdi şöyle diyelim. Limit x 3'e giderken yukarıya 6 parantezini alsana. 6 parantezini alınca ne geldi? X eksi 3 bölü alt tarafı da zaten 2 kare farkı yaparsam x eksi 3 çarpı x artı 3 şeklinde. İşte bu x eksi 3'ler gitti. O zaman ne kaldı geriye? Limit nereye giderken? X 3'e giderken 6 bölü x artı 3 oldu. 3 yazıyorum. 3 yazdığım zaman da buradan 6 bölü 6 yani burayı da 1 buldum. Benden ne istiyordu? Bunların toplamını istiyor. Eksi 2 ile 1'i toplayınca da cevap buradan eksi 1 oluyor sevgili arkadaşım. Gelelim burada 9. soruya. Limitinin a türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi x yerine götürüp a yazarsam ne oluyor? Bir bakalım. A kare eksi 4a kare a eksi 2a oluyor aslında değil mi? Hadi götürüp a kare yani x gördüğüm yere a yazalım. O zaman şöyle oluyor. Yukarısı a kare oldu. X gördüğüm yere a yazıyorum. Evet. A kare eksi 4a kare bölü alt tarafta da a yazdım. A eksi 2a oldu. Arkadaşım burada da a kare parantezine alsam ya da almasak mı? A yazarsam bir şey değişmiyor. Tamam, zaten bitmiş soru. Paranteze alacak bir şey yok. A kareden eksi 4 tane kare çıkarınca eksi 3 a kare. A'dan da eksi 2a'yı çıkarınca eksi a. Eksiler gitti mi? Gitti. Ne kaldı? 3a kare bölü a kaldı. A'ları da sadeleştirirsem cevap buradan 3 oluyor sevgili arkadaşım. 3a oluyor değil mi? A kare ile a'yı sadeleştirirsem 3a oluyor. Cevap buradan C seçeneği geldi.
Evet, gelelim 10. soruya. A ve B gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonumuz var. Şimdi limit değerleri birer gerçel sayıdır diyor. İki tane limit ifadesi var ve bunların gerçel sayı olduğunu söylüyor. Öncelikle arkadaşım şuraya bir bakabilir miyiz? Şimdi ben burada x yerine 1 yazarsam payda ne olur? 0 olur. Eğer yukarısı sayı gelirse sayı bölü 0 tanımsız olur. Böyle durumlarda 0 bölü 0 belirsizliği olması lazım. Her ikisinin de, tamam. O zaman biz buradan şöyle sonuçlar çıkarabileceğiz. Diyeceğiz ki arkadaşım demek ki fonksiyonda yani f fonksiyonunda 1 yazınca 0'a eşit oluyormuş. Aynı şekilde f fonksiyonunda 3 yazınca da 0'a eşit oluyormuş. Tamam. Şimdi onun için götürüp f fonksiyonunda 1 yazıyorum. 1 artı a artı b eşittir 0 olması lazım. İşte buradan a artı b'yi eksi 1 buldum. Bunu burada beklesin. Gidelim öbür tarafa. 3 yazıyorum şimdi. 3 yazdığım zaman 9 artı 3a artı b eşittir 0 olacak yine. İşte buradan da 3a artı b'nin eksi 9 olduğunu gördük. Bu ikisini eğer ben ortak çözersem a ve b'yi bulurum sevgili arkadaşım. Peki. Şimdi şöyle diyelim. A artı b eşittir eksi 1. 3a artı b eşittir buradan eksi 9. Şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam b'ler ne olur? Gider. O zaman buradan da 2a kalır. Eşittir. Eksiyle çarptığım için eksi eksi 1 artı 1 oldu. Yani eksi 8 oldu buradan. A'yı buradan eksi 4 bulduk. Peki A yerine götürüp eksi 4 yazarsam. Şimdi eksi 4 artı b eşittir eksi 1'di. Bunu karşıya attığım zaman b de buradan 3 geldi. Şimdi A'yı B'yi bulduk. Şimdi o zaman götürüp fonksiyonda yerine yazalım. Diyelim ki fx fonksiyonu eşittir. Şimdi bir x karemiz var. Daha sonra artı ax vardı. Yani eksi 4x diyeceğim. Daha sonra artı b yani artı 3 diyeceğim sevgili arkadaşım. Şimdi benden ne istiyor? Benden f2 istiyor. O zaman diyeceğim ki f2 x yerine 2 yazarsam 4 eksi 8 artı 3 yani eksi 4 artı 3'ten sorumun cevabını buradan eksi 1 buldum. Cevap C seçeneği geldi. Evet, gelelim 11. soruya. Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde bir f fonksiyonundan bahsediyor. Buna göre limit x 2'ye giderken ve limit x 3'e giderken toplamının değerini istiyor bizden. Şimdi sevgili arkadaşım bunlar zaten iki kare farkından sadeleşiyor değil mi? Şöyle ayrı ayrı sadeleştirdiğimi düşünürsem yukarıda burada x artı 3 kalıyor. Burada da x artı 2 kalıyor değil mi? 2 kare farkı x eksi 3 çarpı x artı 3. X eksi 3'ler gitti. X artı 3. Diğeri de 2 kare farkı x eksi 2 çarpı x artı 2. X eksi 2'ler gitti. X artı 2. O zaman buradan bizim fonksiyonumuz şöyle bir fonksiyon oldu. Orada x artı 3 kalmıştı. Artı diğer tarafta da x artı 2 kalmıştı. Evet, bunları beraber toplayıp yazdığımızda 2x artı 5 fonksiyonunu buluyoruz.
O zaman bu fx işte. Şimdi limit nereye giderken? X 3'e giderken fx yani 2x artı 5 artı limit nereye giderken arkadaşım? X 2'ye giderken 2x artı 5, bu ifadelerin değerlerini bulacağız. Şimdi öncelikle 3 yazdığım zaman 6, 5 daha 11 oldu. Artı 2 yazıyorum. 2 yazdığım zaman burası 4, 9 geldi sevgili arkadaşım. O zaman 11 ile 9'u topladım. Buradan da 20 buldum. Sorumuzun cevabı C seçeneği geldi.